Motosikletliler son dönemlerde çok arttı. Evet, İstanbul trafiğine özellikle büyük şehirlerde ağırlığını azaltıyor. Fakat bu trafik yoğunluğunu, trafik ağırlığını azaltırken çok da ciddi strese sebep oluyorlar. Hem araçlar için hem yayalar için kural tanımıyorlar, kaldırımdan gidiyorlar, sürekli şerit ihlali yapıyorlar. Ben arabada giderken sürekli sağımdan solumdan her saniye dit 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 korna çalıyorlar. Yol ver, dikkat et ben geliyorum. Gerçekten insan hem yayayken de hem arabadayken de stres içerisinde e, devam ediyor. Çünkü her an her yerden bir motosikletli çıkabilir. E, acil gidebilmek için ya da mobilitenin onlara verdiği imkanları kullanarak e, manevra kabiliyetleriyle çok çabuk hamleler yapabiliyorlar ve gerçekten riske sebep olabiliyorlar. Tabii ki bütün e, motosikletliler için söylemiyorum bunu. Ama motosikletlilerle ilgili de çok ciddi bir düzenlemenin gelmesi gerekiyor, yaptırımın gelmesi gerekiyor. Kaldırımda yayalarla beraber gidiyor motosikletliler, e, hız yapıyorlar. Bu olayda tabii hani ne oldu ne bitti bilmek mümkün değil. Onu trafik polisi ya da bu konuyu değerlendirecek e, uzmanlar karar verecek ama e, bir motosikletlilerle alakalı da ciddi bir düzenlemeye ihtiyaç var gibi geliyor bana. Bilmiyorum ne düşünüyorsunuz? Burada tabii hani yolda hızlıca bir yaya geçidi yok. E, yaya geçidinden geçmiyor Engin Çağlar gördüğünüz gibi. Hızlıca karşıya geçmeye çalışıyor. Acaba orada hızlı mı gidiyor, bir e, hani fren yapamadı mı bilemiyorum ama yazık, Allah rahmet eylesin.